Motoru açarız. Motorun beygirinden falan bahsederiz.
Kulübeye sen mi bakıyorsun abi? Biz arabamızı şuraya alabilir miyiz? Burada bir ufak çekim yapacağız da.
Tamam al abi.
Sen nerelisin?
Ben mi? Afgan.
Afgansın maşallah. Ben de Kürdüm. Abi bu da Türk.
Sen mi açacaksın?
Sen söyle abi, gene hoş geldin. Bugün Fiat Doblo'yu konuşuyoruz.
<laughs>
Ondan sonra ben gir. Sakın gülme bak, beni de güldürme ha.
İlk ben... <laughs>
<laughs> Hadi sen tam ben hazırım dediğinde ben Bismillah deyip başlayacağım.
Kayıttayım abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bizim Dünyamız kanalına bir Fiat Doblo çekeceğiz. Ramazan abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Bünyamin. Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Abi bugün Fiat Doblo çekeceğiz. 2006 model. Düşüncelerin nelerdir?
Senin de dediğin gibi bugün Allah nasip ederse Fiat Doblo'yla karşınızdayız. Fiat Doblo Türkiye'de genel manada çok revaçta olan, satışı olan bir araç. Biz böyle mütevazi bir aracı niye çektik peki? Bu mütevazi aracı çekmemizin sebebi bildiğiniz üzere orta ölçekli gelir düzeyinde olan Türkiye'de birçok insan var. Farz kimler mesela bunlar? Örneğin ekmek fırın, ondan sonra yumurta, süt, bu tip işler yapan kişilerin genelde tercih etmiş olduğu bir araç Fiat Doblo. Biz de biraz daha mütevazi, bize herkesin alabileceği, ondan sonra bütçesine göre bir araba çekelim istedik. Bunun için de Fiat Doblo'yu seçtik. Karşımızda Bünyamin'in de söylediği gibi 2006 model bir araç var. 75 beygir, 1.3 motoru var.
1.3 Multijet motorumuz var abi.
Ama bunun şöyle bir şeyi var Bünyamin sadece. Bu yeni kasalarında özellikle 2000'li yıllardan sonra, yani 2010'lu yıllardan sonra çıkarılan kasalarda Fiat Doblo genelde 1, 2, 3, 4, 5 kapılı. Bunda şey var. Bunda 4 kapı var. Yani ekstra bir yolcu kapısı yok.
Evet. 5 kapı. Tasarımımız abi 2006 model bir araba yani.
Yani şöyle
Yani bu araba tasarım için alınmıyor bence.
tabii biraz daha iş, ondan sonra biraz daha çalışacak olan insanlar için genelde tercih edilen bir araba.
Bence de.
Bir de 2006 yılına oranla böyle bütçesi daha dar gelirli, daha çok yani mütevazi iş yapmak isteyen birisi.
Kabul edilebilir bence bir tasarımı var.
Evet.
İstiyorsan bir motor açıp gösterelim abi. Bu araba gelince akla bence ilk motor akla geliyor.
Bakalım. Klasik evet, yani Fiat'ın üretmiş olduğu bir araç. Takılmış mı?
Şöyle. 1.3 Multijet bu 2006 kasalarda 70 beygir oluyor. 2020 modellere gelince 90 beygir oluyor. 200 de torkumuz var abi.
Mesela örnek olarak gösterirsek bu motor bir tahminice sence kaç kilometredir bilmiyorum. Kilometreyi gördün mü içeride de.
200 küsür, 200 küsürlerde falan mı?
300 binde bu motor yani.
Yani tabii şöyle 1.3 multijetler sadece Fiat Doblo'da yok.
Dayanıklı da motorları var 1.3 multijetlerin.
Mesela şu an aklımıza gelebilen bu klaslarda Fiorino'da bu araba multijet kullanıyor. Ondan sonra taksilerde çok fazla kullanılan Egea'da da gene aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam bir önceki kasalarında 1.3 multijet var.
Evet.
Biraz daha uzun ömürlü diyebiliriz. Şöyle Bünyamin aslında. Eğer ki bir ticaret düşünüyorsanız, bir iş düşünüyorsanız İstanbul içerisinde ve İstanbul'un dışında bir yerde sürekli gidiş geliş istiyorsanız bence her derde deva diyebileceğim bir araba açıkçası benim için. Ben o gözle bakıyorum.
Bence de abi, bir de yani 1.3 multijet motor şöyle kanıtlanmış. Türkiye'de 1.0 motor deyince abi bu araba hiç yürümez falan diye. Ticari araba 1.3 multijet yani yine de 1.0 değil. İstediğin yükü at, her bütün yokuşlardan çıkıyor yani.
Aynen öyle.
Birazdan da gösteririz, gidiş iyi bence. İstiyorsan bir yan tarafına geçelim Ramazan abi.
Yan tarafına da geçelim. Ticari demişken ticarette en önemli olan konulardan bir tanesi. Yani atıyorum yumurta alacak olanlar veya işte halı taşımacılığında böyle orta ölçek. Başta da söylemiştim. Bagaj mesela çok önemli. Koltukların yatabiliyor olması çok önemli.
Kesinlikle.
Bunda tabii ki o özellikler de var. Onlara da bakacağız.
Arka tarafa geçecek olursak bagajı şöyle açayım.
Kapımız biraz zor açılıyor yalnız.
Ramazan abi bagajımız da böyle abi.
Benim bagajlarla alakalı Bünyamin biliyorsun eskilerden kalma bir şeyim var. <laughs>
<laughs> Sence bagajı nasıl yani, kullanışlı olarak bir ev mutfağına uygun mudur? <laughs>
Bu biraz daha şey yani böyle 4+1'e mutfağını mutfak masraflarını karşılamak gibi.
Bir yatırsanız abi koltuk.
750 litre bagaj hacmimiz var abi. Koltukları da yatıralım yani bence.
Bence çok iyi yani. Mesela iş yapabilecek birisi için bence çok iyi. 750 litre bunun içerisine her türlü şeyi sığdırabilirsin.
Bence de çok iyi abi. Koltuklar şuradan mı yatıyordu ya?
Halı yıkama işi yapanlar falan da.
Koltukları yatıralım. Halı yıkamacılar için özellikle halı yıkamacı abiler buraya o zaman.
Abi koltuk oradan indiriyorsun koltuğu.
Koltuklar yatırılabiliyor.
Diğer tarafta da var abi bir tane şey.
Bünyamin şurada kopçası var ha. Ya başta da söylediğim gibi ticaret yapacak birisi için Bünyamin bence gerçekten gayet de geniş bir alan. Baksana ferah ferah. Buraya her şeyi koyabilirsin.
Koltukları alıyoruz, köpükleri koyuyoruz abi. Bir günlüğüne sütçülüğe çıkıyoruz.
Yalnız o sütü çok bekletmemek lazım.
Mis gibi araba.
Acayip bir koku yapıyor içeride. O zaman arabayı direkt hiç kullanamıyorsun abi.
Hem de çok fena kokuyor.
Ona
Otur sen, ikimizin oturmasına gerek iki taraflı kapı yok ya. Abi buradan çeksin, sen bir diz mesafesini göster. Veya ben oturayım.
anlamadım ki ben ne diyeyim ya. Sen söyle yani. Başla, ben gireceğim şimdi.
Evet tamam. Ramazan abi şimdi arka koltuğa geldik abi. Sen istiyorsan bir diz mesafesini göster.
Klasik Fiat Doblo için bir diz mesafesi ayarı yapalım Bünyamin.
Şöyle 3 tane enişte yan yana oturursa nasıl olur bir bakalım.
Yani bence 3 tane enişte de oturur. 3 tane ya böyle zayıf baba da oturtturabilirsin buraya. Baksana 3 kişilik.
Bence de abi.
Hem Eşyalarını koyabiliyorsun hem de yolculuk yapabiliyorsun. Bu arada şey mesafesi de yüksek, yani kafa mesafesi de yüksek.
Tabii abi rahat yani.
Bu arada arka kapı kapanırken şunu şöyle yüklenip çektiğiniz zaman bu gelmiyor. Bakın burada hemen siyahın iç kısmında abi şura var ya Gökay abi, şurayı gösterebiliyor musun abi? Şurada. Şunu çekiyorsunuz. Şöyle yaptığınızda kendisi geliyor. Çünkü bazen görüyorum böyle asılıyor, çekmeye çalışıyor ama kapı bir türlü kapanmıyor.
Bence de.
Bunu şöyle bir daha gösteriyorum. Bak kırmızıya değil, bakın şu. Çektiğimizde hop kendisi öyle.
Bence güzel oluyor.
Yine beğendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Bünyamin, arabanın biraz da iç dizaynı ile ilgili de konuşabiliriz. Ya burada seyircilerimizin, bu videoyu izleyen kişilerin şuna dikkat etmesi gerekiyor. Biz açıkçası bu arabayı konforu olsun veya işte araba çok böyle, şuradan çıkayım da, lüks olduğu için çekmedik. Başta da belirttiğim gibi böyle ticaret yapmak isteyen, orta ölçekli iş kurmak isteyen ve İstanbul'da sürekli bir yerden bir yere gitme zorunlu olan kimseler için bence güzel.
Bence de abi.
Bu şekilde bakmak gerekiyor. Mesela benim şu kafamın üstündeki şu saklama yerleri tabii
Bir ticari arabaların vazgeçilmezi. Burada otomatik camımız var. Sağ taraf açılmıyor, sol taraf açılıyor. Ona yapacak bir şey yok.
biraz arıza var onda.
Can isteyince açılıyor <laughs> bazenleri. Burada klimamız var. Öyle klima yani 2006 model araba.
Yalnız klimada şöyle bir şey var. Klimada şöyle bir özellik var. Benim bunu çevirince çalışmıyor. Buna basmanız gerekiyor ki içeriye sıcağı versin.
Evet, basmak gerekiyor.
Çünkü kırmızı biliyorsunuz normalde uluslararası birimde kırmızı sıcak diye geçiyor. Aslında mavi de bunda kırmızı şey kırmızı.
180 volt burada şarj çıkışımız var.
Şimdi siz sürekli ticaret yaptığınız için, diyelim ki böyle bir araçla ticaret yaptığınız zaman gidiş gelişler çok fazla olacak. Telefon trafiği çok fazla olacak. Ben mesela burada bir şarj çıkışının olmasını isterim ya. Araba mesela şarj edebileceğim şey, telefonu şarj edebileceğim bir çıkış. Bunu buraya koymuşlar. Bir de 2006 yılında koymuş.
Bence de abi.
Şimdi biz bazı teknolojilerden bahsettiğimiz zaman, bazı opsiyonlardan bahsettiğimiz zaman bize böyle çok sıradanmış gibi gelebiliyor. Şimdi bugünün teknolojisiyle düşündüğümüz için aslında bu böyle. 2006 bir arabadan bahsediyorum. Neredeyse 20 sene önceki yapılmış bir arabadan bahsediyorum. Ve şey var. Buraya bunu koyup telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz yani.
Bir de abi bu arabalar birazcık daha ticaret yönelikli olduğu için saklama alanları da bayağı önemli. Mesela buraya atıyorum vergiyi, kağıtları, süt müşterilerini falan. Burada mesafe var, burada var, burası var, orası var, kapı yanları var.
Şu yan mesela kapılarda var.
Burada Küllük var mesela. Yani burası var.
Biraz aslında şuna dikkat etmek gerekiyor.
Baya şey yani.
Yani arabanın yerine göre kullanım amacı. Yani ben bu arabayı alıyorum, ne için kullanacağım?
Aynen.
Çünkü biz biraz da Türkiye'de bunu biraz unutmuş bir milletiz. Araba olsun da bizi bir yerden bir yere götürsün de yapacak bir şey yok diyoruz. Bence öyle değil. İşe uygun olması gerekiyor, ticarete uygun olması gerekiyor. Yaptığınız işin doğasına bir uygun bir araba olması gerekiyor. Fiat Doblo da öyle. Ticaretle uğraşan birisi için alınabilecek en makbul arabalardan bir tanesi. Geniş bir aileniz de varsa aynı şekilde yolculuk da yapabiliyorsunuz.
Bence de abi.
Onun dışında ve çok aman iyi bir lüksiyat veya işte konfor vesaire falan beklemek zaten hata olur. Çünkü bu araba öyle bir araba değil.
Aynen.
Var.
Arabanın yakıt tüketimi abi şehir içi 6,7 yani fabrika verisi. Yani şimdi bu araba bir de alınacağı zaman abi dükkana gidince masrafları nelerdir, nasıl masraflar çıkarır? Yani şöyle diyebilirim ben abi. Bu arabanın 10 binde yağ bakımlarını güzel ve kaliteli malzemelerle yapılırsa ömürlük bir motor bile ne denilebilir.
Evet.
Parça bakımına gelince yani parça sıkıntısı da çok pahalı yok.
Ucuz yani.
Ucuz yani bu arabaya göre. Tabii biraz yan sanayi falan olabilir ama araba kaldırıyor.
Ya mesela mesela buraya baktığın zaman normalde bunlar hepsi şey. Ya bunları çok basit bir şekilde, kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Aksan genelde plastik olduğu için götürüp böyle çok fazla para verebileceğim işte çok fazla zaten dediğim gibi yani çok giriş çıkış çok fazla oluyor.
Yani
Belki arabaya sürekli birileri de binebilir. Şoförü mesela Bünyamin şey olduğu zaman sürekli değişebiliyor.
aynen öyle.
İş yapabilecek birisi sürekli aynı kişi kullanmıyor. Başka birileri de kullanabiliyor. Hal böyle olunca içeriye malzeme koyuyor, eşya koyuyor, başka bir şey koyuyor. Vurdusu kırdısı çok oluyor. Sizi bu konuda bence çok yormaz. Sanayiye de dediğin gibi çok götürmez. Zaten klasik bir 3 Multijet motor.
Aynen öyle abi. Bakkalda bile ne parçası var yani. Her yerde parçası var.
Ticaret ile ilgili yapılmış bir araba. Yani biz o şekilde söylüyoruz. Bence bunlar güzel yani. Özellik olarak güzel Bünyamin.
Aynen.
2006 yılından eğer ki piyasaya çıkmışsa birkaç yılını boşa geçirmiştir. Ondan sonra İslam'a en azından benim bildiğim benden fazla <laughs> hizmet etmiştir diyebilirim. Çok eski bir araba değil mi Bünyamin? Yaklaşık olarak muhtemelen yani bunu en iyi bilen bilir ama bence bir 10-12 yıla yakın vardır.
Bence de abi. Bayağı emeği var yani bu arabanın İslamiyet'te.
10-12 yıla yakındır da sürekli bizi hastaneye götürüyor.
Vardır abi.
Sağ olsun tekerine taş değmesin bizi her türlü yere götürüyor, götürüp getiriyor. Hiç de yolda bırakmadı. Böyle ender, nadir olan.
Elhamdülillah.
Bir de şoförü sürekli çok önemli bir özellik Bünyamin, şoförü sürekli değişmesine rağmen hiç yolda bırakmadı.
Şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence çok güzel bir video oldu Ramazan abi. Sence nasıl oldu? Çok güzel de bir gün de yaşamış olduk bence Doblo'yla.
Bence güzel bir gün oldu dediğin gibi Bünyamin. Biz daha mütevazi, herkesin alabileceği, herkesin bütçesine uygun, ondan sonra iş yapmak isteyen insanların alabileceği bir arabayı konuştuk. Fiat Doblo'yu konuştuk.
Evet abi.
Bence keyifliydi, güzeldi. Umarım seyircilerimiz de beğenirler. Onların da hoşuna giden bir video olmuş olur.
Sizin de farklı araba önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız biz de elimizden geldiğince onları çekmeye çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Kendinize iyi bakın. Bünyamin teşekkür ederim bu arada.
Kendinize iyi bakın. Sen de geldiğin için çok teşekkürler abi.
Görüşmek üzere. Rica ederim abi.